Aklım bana yetmiyor Sultan. Kalbim bana yetmiyor. Öyle yorgunum ki bir yanda babam, bir yanda sen. Başımda büyük bir kavga ve benim ihtiyacım olan tek şey senin varlığın, senin desteğin.
Burada ne işin var senin?
Ben de bilmiyorum ne işim var. Her şeyi öyle bir dağıttın ki herkes olması gereken yerden çok uzağa savruldu. Ben de buraya savrulmuş gibi hissediyorum.
Yanlış yere savrulmuşsan Osman'ın kızı. Senin yerin burası değil. Kapı orada.
Neden kibrini bir kenara bırakıp benim bilgime danışmıyorsun? Bir kere yardım istersen şanına leke sürülmez Celal Ağa. Ömer toprağı nasıl bilirse ben de suyu öyle bilirim.
Bu senin baraj işine pek benzemez.
Ben bu toprakların, bu arazilerin altını üstüne getirdim. Hepsinin raporları var bende. Nerede su var, nerede yok benden iyi kimse bilemez.
Rabia abla, seni mutfağa çağırıyorlar.
Onca işimin arasında bir de şimdi bunu yapacağım. Sen bunları as canım, ben yukarı geçeyim.
Babana ne kadar çok benziysen. O da böyle söyledi. Suyu ben bilirim deydi. Baba kız fikriniz size kalsın. Şimdi var git yoluna.
Celal!
Baskın var! Celal Ağa'ya baskın var! Siz ikiniz oraya, ikiniz arkaya. Siz benimle gelin.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Geçin! Ağam! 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 İyi misin ağam? Lan! Koşun oğlum!
Ağam! Ne oldu burada?
Hayatımı kurtardın. Osman'ın kızı.
Ben gideyim.
Sultan, iyi misin sen? Ne bu halin?
Değilim. Değilim Ömer. Çok çok kötü şeyler oldu. Celal Ağa'yı öldürüyordu neredeyse.
Kim öldürecekti Sultan? Ne diyorsun sen?
Merdo. Merdo öldürüyordu. Kimse görmedi ama ben gördüm. Eğer ben olmasaydım.
Babam nasıl?
İyi. İyi, iyi şu an ama ben değilim. Benim yalnız kalmam lazım. Çekil.